Ateş.
Emredin komutanım.
Neden sen gitmedin diye haklı olarak düşünüyorsun şimdi.
Estağfurullah komutanım, olur mu öyle şey? Siz öyle öngördüyseniz vardır bir bildiğiniz.
Ateş, gitmeni ben istemedim. Çünkü burada kalmanı istedim.
Neden komutanım?
Ateş. Nazlı intihara kalkıştı.
Ne? İyi mi komutanım? Nasıl durumu?
İyi olacak. İyi olacak Ateş, inşallah iyi olacak. Seni göndermedim. Çünkü operasyon sırasında bu bilgi sana ulaşırsa kendini riske atabilirdin.
Öyle bir şey asla olmaz komutanım.
Biliyorum. Ama arkadaşların da senin kadar iyi. Biz bir timiz Ateş. En ufak riskleri göz ardı etmemek için bir timiz.
Nasıl yapar onu? Nasıl kıyar? O ilaç yüzünden. Verdikleri ilaç yüzünden. O uyuşturucu yüzünden. Allah'ın belaları. Allah'ın pislikleri.
Ateş. Ateş.
Allah'ın belaları.
Ateş. Nazlı'nın şu anda sevdiklerine ihtiyacı var. Annesine ihtiyacı var. Bana ihtiyacı var. Arkadaşlarına ihtiyacı var. Ateş, Nazlı'nın sana ihtiyacı var. Tamam mı aslanım?
Sen iste canım vereyim komutanım.
Hepimiz yaşayacağız. Kimse canını vermeyecek. Nazlı yaşayacak Ateş. Sen yaşayacaksın. Tamam mı aslanım? Bugünleri atlatacağız.
Emredersiniz komutanım. Merhaba. Biz Nazlı Kaçmaz'ı arıyoruz. Odasını biliyor musunuz?
Bugün gelen hasta mı?
Evet, intihar girişiminde bulunan.
Koridorun sonunda soldaki oda.
Sağ olun, teşekkürler.
Karabatak. Sakin ol oğlum. Müsait miydiniz?
Gel Yavuz gel.
Geçmiş olsun.
Korkuttun bizi.
Ben de korktum Yavuz abi. İyileşemeyecekmişim gibi geliyor.
Nazlı, kızım. Olur mu öyle şey? İyileşeceksin tabii. O nasıl laf öyle?
Bir daha sakın yapma, olur mu?
İsteyerek yapmadım ki. Onları yaparken sanki başka biri vardı içimde. Sen nasılsın?
İyiyim.
Ben bir doktora bakayım. Ben de geleceğim. Tamam.
Nazlı. Nasıl yaptın bunu kendine? Nasıl kıydın?
Bilmiyorum ki. Sanki o an bütün dünya üstüme geliyordu. Ben o çocuğu aklımdan çıkaramıyorum Ateş. Ne olur yardım et bana.
Nazlı. Sen iste ben canımı vereyim sana. Yeter ki sen iste.
Neden böyle oluyor ki Ateş? Ne yaptım ki ben onlara? Ne zararım dokundu? Ne günah işledim?
Benim yüzümden. Ne oluyorsa hepsi benim yüzümden. Seni bırakmayacaktım. Seni yalnız bırakmayacaktım. Hepsi benim yüzümden oldu.
Ya Ateş. Lütfen yapma böyle. Ateş bak lütfen daha fazla üzüyorsun beni. Ne olur yapma. Hem vazgeçmeyip ne yapacaktın ki? Bizim aşkımız senin vazifenden değerli mi? Okyanusa düşmüş bir damlayız sadece.
Nazlı. Damla okyanusa düşmüşse damla damla değildir artık. Okyanustur.
Bir de böyle konuşuyorsun ya. İşte o zaman bileklerimi kesesim geliyor.
Sen de sakın bir daha böyle bir şeyler yapma, tamam mı?
Anlamıyorsunuz ki. Onu yaparken ben değildim diyorum.
Anlıyorum Nazlı. Anlıyorum.
Daralmıştım. Çok bunalmıştım. Bir de o adam gelip öyle garip garip konuşunca...
O adam
Yani o gün yanıma bir adam geldi. Kurtuluşun yok dedi. Bu yolun sonu karanlık dedi.
hastalardan biri miydi?
Bilmiyorum ki yani ilk defa o gün gördüm. Ama bakışları çok kötüydü Ateş. Sanki şeytanın kendisiyle sohbet ettim.
Neye benziyordu bu adam?
Uzun sarı saçları vardı. Uzun sakalları. Boyu da uzundu. Gözlüklüydü. Böyle dik dik bakıyordu bana.
Güler Hanım, ben de kalkıyordum.
Tamam.
Ben gene geleceğim.
Dikkat et kendine.
Sakın korkma. Ben varken kimse sana hiçbir şey yapamaz. Tamam mı?
Biliyorum.
Sağ ol. Canım.
Kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aramak doğru da değil. Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aramak doğru da değil.
Müsait misin?
Nazlı?
Ateş.
İyi misin? Aklım sende kaldı.
İyiyim. De bugün bekledim. Belki gelirsin diye.
Ben çok uzaklardayım Nazlı, beni affet.
Hep uzaklardasın Ateş.
Böyle deyip beni daha da fazla üzme. Ben istemez miyim senin yanında olayım? Ellerini tutayım. Saçlarını okşayayım. Gözlerinin içine bakayım. Ha?
İşte bir de böyle tatlı dilin olmasa. Vallahi hiç çekinmezsin, ateş açar.
Nazlı benim kapatmam lazım.
Tamam. Kocaman öpüyorum seni.
Ben de.
Sağ salim gel. Aklım hep sende.
Tamam. Dikkat et kendine.
İçime atıyorum tüm dertleri ben. Gel seni çok sevdim. Sen bir cennettin bu yürek acılarına. Dayanacak mı söyle sevdim, ben sana sev derdim. Sen beni hep özlerdin, gülerek çıktık bu yola. Neden ağlayan hep bendim?
İyi misin?
<laughs> Fena.
Merak etme. Artık istediğimiz kadar bulabiliriz.
İstediğimiz kadar bulabilir miyiz?
Buluruz.
<laughs> Çok uykum var.
Sen uyu. Problem yok, ben buralardayım. Biraz daha ayıl, sonra bir tane daha atalım. Korkacak bir şey yok.
Efendim Nazlı?
Baba, baba sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ne oldu kızım?
Baba, bana uyuşturucu veren adamlar burada.
Ne diyorsun sen kızım? Nasıl oradalar? Sen iyi misin? Bir şey mi yaptılar sana?
İyiyim, iyiyim. Baba yanıma Koray diye bir çocuk geldi. Bana uyuşturucu hap vermeye kalktı.
Kızım, beni iyi dinle. Hemen güvenliğin yanına git. Ben de şimdi polisi arıyorum.
Baba, baba dur. Bana hap vermeye çalışan çocuğun kolundaki dövmeyi hatırladım. Beni kaçıran adamlardan birinin dövmesiyle aynıydı.
O mu kaçırmıştı seni?
Yüzünü hatırlamıyorum. Ya o mu değil mi bilmiyorum ama... Yani bir bağlantısı olduğuna eminim.
Tamam kızım. Sakın yanına yaklaşmasına izin verme. Güvenliğin yanına git ya da oralarda dur. Tamam mı kızım?
Tamam, tamam baba. Baba, yakalayalım şu adamları. Bana bunu kim yaptıysa sor hesabını.
Tamam kızım, merak etme. Tamam. Hemen bana Karabayır Emniyet Müdürlüğü'nü bağla.
Emredersiniz komutanım.
Ateş.
Emredin komutanım.
Rehabilitasyon merkezinde Koray denen bir tane adam Nazlı'ya uyuşturucu hap vermeye kalkmış.
Komutanım ne diyorsunuz siz?
Belli ki Nazlı'yı rahat bırakmayacaklar. Önceden fark etti de Allah'tan bana haber verdi. Ama o hapı vermeye çalışan adam olaydan haberi yok. Ben polis ekiplerini sevk ettim. Ateş benim için gidip orayı kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Kendine hakim ol. Koray denen herif dermana götürebilir bizi. Bizim derdimiz uşakla değil, efendisiyle. Ha.
Emredersiniz komutanım.
Bekler misiniz? Şşt, hop hop! Yavaş, sakin olur musunuz? Sakin.
Bütün kayıtlarımıza baktık memur bey. Koray isminde bir hastamız yok.
Hasta yakını falandır belki. Bir ziyaretçi listeniz varsa oraya da bakalım hemen.
Tabii bakalım. Şöyle buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Buldunuz mu Koray denen adamı? Başçavuş Ateş Acar. Nazlı Hanım'ın yakınıyım.
Araştırıyoruz. Hastalar arasında Koray diye biri yokmuş.
Yok muymuş? Nazlı Hanım odasında mı?
Güvenlik personelimiz de dışarı çıkmıştı hava almaya. Odasına dönmüştür.
Sakın sesini çıkarma. Sadece sessizce yürü. Sakın.
Ah be Nazlı. Ah be Nazlı.
Koray. Bak ben istemiyorum.
Nazlı, iyi gelecek diyorum. Beni dinlesene.
Koray istemiyorum diyorum.
Nazlı, bak iyi geleceğine inan. Bana güven ne olur. Al şunu hadi.
İstemiyorum diyorum. Nesini anlamıyorsun?
Nazlı niye istemiyorsun? Çiçek gibi olacaksın bak işte. Niye istemiyorsun anlamıyorum.
Ya tamam çek şunu.
Ya Nazlı, al şunu diyorum sana. Al iyi gelecek diyorum. Niye beni dinlemiyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Bıraksana, istemiyorum diyorum.
Nazlı iyi gelecek diyorum. Niye beni anlamıyorsun? Geç şuraya.
Koray bıraksana ya.
Ya niye anlamak istemiyorsun? Geç şuraya.
Ya bırak kolumu.
Ya bak iyi gelecek sana ve...
Koray bırak kolumu.
Ya geç şuraya.
Nereye gitti o ya?
Birader, Nazlı Hanım'ı gördün mü? Ben yakınıyım hastanın.
Ben de onu arıyorum zaten. Bulamadım.
İyi gelecek. Niye anlamak istemiyorsun sen beni?
İstemiyorum diyorum, istemiyorum.
Hadi al. Hadi al, istediğini biliyorum, al.
Ya geç şuradan, istemiyorum.
Ya al diyorum sana işte şunu. Al, al, al. Ne olacak?
Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Niye dinlemiyorsun? Dedim sana ilacı niye içmiyorsun ha?
Ne yapayım lan ben sana şimdi? Ha? Ne yapayım ben sana?
Ateş yapma! Yapma ne olur!
Kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk. Lan ben size bu kıza dokunmayacaksınız demedim mi? Ne istiyorsunuz lan siz bu kızdan? Ne istiyorsunuz lan?
Dur. Ateş, ateş yapma! Ateş yalvarırım yapma! Ateş! Ateş dur! Ateş yapma!
Kimsin lan sen? Kimsin?
Abi, abi hiçbirini tanımıyorum.
Ateş dur yapma! Ateş dur artık, dur ne olur yapma ne olur. Dur artık ne olur.
Kimsin lan sen? Ha? Sen kimsin? Kim gönderdi seni? Dermanın adamı mısın lan sen yoksa? Konuş lan!
Abi <coughs> hiçbirini tanımıyorum, yemin ederim. Hiç görmedim. Sadece bir telefon var, oradan konuşuyoruz.
Nerede lan telefon?
Şey cebimde.
Ver lan telefonu bana. Nazlı. Tamam. Tamam geçti. Geçti nasıl geçti? Ben varken kimse sana hiçbir şey yapamaz. Sakın korkma. Hadi kalk. Hadi kalk. Geçti. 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 Geçti kelebek geçti.
Onlarla. Öyle söyledi.
Tamam. Biz incelemeye alırız hemen telefonu.
Yok abi, başka birini görmedim.
Arkadaşlar toplanın. Hadi gidiyoruz. İşimiz bitti.
Ateş. Ben çok yoruldum. Benim yüzümden senin de yüzün hiç gülmedi. Demiyor musun bu kızı neden sevdim diye?
Bundan sonra ben hep yanındayım. Keder, acı, ıstırap, dert. Ne gelirse gelsin. Öyle teker teker değil ha. Hepsi birden toparlansın öyle gelsin. Ama yanımda sen ol. Eğer yanımda sen olursan hiçbirinin önemi yok.
Bir daha seni hiçbir zaman bırakmayacağım Nazlı. Hiç yanından ayrılmayacağım. Sen istesen de istemesen de bırakmayacağım seni.